Yatarak başlayak ya.
Merhaba arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz.
Eakgaming T R'nin bir başka bölümünde e, devam ediyoruz.
Sizlerleyiz.
Sizlerleyiz. Şimdi e, direkt evi bitirelim. E, aslında
Oo.
ne oluyor lan?
Oha! Aynı anda kapıya da oh. Ha.
Alın gençler. Allah creeperlar, creeperlar kaçın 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 kaçın.
Aa!
Abo. La eve doğru sürük.
Dur dur, creeper'ı patlat, creeper'ı patlat.
La eve doğru sürüklemeyin şunu.
<laughs>
Eve geliyor oğlum, eve geliyor. Dur dur ben çekeyim diyeceğim de koşamıyorum anasını.
İşte Onur bana ağaç odun filan ver oğlum.
Kapıda kaldı.
Emre git ağaç kes, ne yapayım? Aa creeper. Sorry gençler.
Oha.
Ev yapıyoruz diyoruz. Çocuk git kendin bul diyor ya.
Ev yapıyoruz.
Keşke yağmur ormanında başlasaydık.
Oy. Girme.
Dışarıda Enderman vardı gençler yalnız.
<laughs>
Işınlanıyor bir yere. Ben çok fena tırsıyorum.
Ya abi eksiklik yaptı ya.
Beyler şu an.
Fail.
Oğlum Enderman Enderman'a bak.
Oha, Enderman'a bak.
Evin etrafında dolaşıyor.
Çektim oğlum, herkes gördü.
Ben göremiyorum çünkü o kadar kasıyor ki. F P S'm şu an yirmilerde.
İşte. Şu
Oğlum şu an san chest'e bakarsanız biraz orada birkaç item koydum oğlum. Oğlum bu evin hali nedir ya? Fakir evinden hali kalmadı.
Ya gençler ben ölüyorum, siz hala
Kime dalıyor lan? Sen kime dalıyorsun lan? Tek mi buldun çocuğu? Ben de tahta kılıçla artistik yapan ilk adam.
Geçen gün bana öyle bir fail oldu ki elmasları takmışım, her şeyi takmışım. Tam aç dur dur diğer şeyde e, serverımda her şeyi takmışım.
Sen espri yaptın.
Tam böyle ağaç kesiyor.
Oy! Vadiye bakın. Vadi değil ama.
Tamam da tam böyle ağaç kesiyorum.
Oha!
Tam keserken yandan diye bir ses geldi.
Allah'ın güzellikleri.
Bom creeper bir
Beyler, iron buldum.
Yemin et.
yemin et.
Allah belamı versin.
Versin.
İnşallah.
Eyvallah. Herkes yanıma gelsin.
<laughs>
<laughs>
Bir kişi gelsin yanıma.
Ben gelemem. O, o
Onur.
Bekle kız.
Onur.
odun topluyorum.
Onur.
Ay hoş.
Onur şimdi bir tane koyacağım, poşt olacaksın ha. Puşi olacaksın.
<laughs>
Abi bak ya şey reklam yapmak gibi olmasın.
Anneni.
Ee, Azaza Gaming'den Alp abi var. Ee, çok sevdiğim bir abimdir. Ee,
Niye reklam olsun oğlum ya? Herkes seviyor.
Kimi lan?
videosunu, bir, bak bir videosunu izledim.
Herkes dedim, sen demedim.
Ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Ay hoş dedi. Ondan sonra kedisi geldi dedi ki ay hoş kız yaptı. Videoda bir ölmüşüm. Ay hoş. Ama ne bileyim ya.
Ölmüşü adam ölüp dirilmiş beyler.
Alperen'i mi diyordunuz lan?
Gülmekten öldüm. Alper abi lan, Alperen değil.
Beyler ben taş kesiyorum.
Pardon Alp abi fail.
Iron buldum da tahta şeyle iron.
Hangi Kamil böyle evin dışını kazıyor?
Emre, kapa çeneni, evin dışını siper yapıyorum. Allah Allah. Nasıl bir insansın lan sen?
O biçim.
Anne çok kötü fail yaşadık.
Abi, kafamdan üç, kafamdan üç çok.
Ne yaptın lan?
Beyler çok kötü, çok kötü, çok kötü fail yaşadık.
Ne oldu?
Video çekmek değil. Ha şimdi neyse, neyse. Neyse şimdi hatayı çözdüm ama biraz geç kaldım galiba.
Ne oldu?
İlk bölümde sadece benim sesim çıktı.
Allah belanı vermesin o zaman.
Niye yaptın ki öyle bir şey?
Oğlum kulaklık takılıymış. Ben diyorum sizin sesiniz niye bu kadar net geliyor? Sonra bir baktım kulaklık takılı kalmış.
Eşim bizim.
Ee?
Şimdi duyuyorlar da önceden duyamıyorlar.
Ya nasıl bir failsın sen ya?
Oğlum arkadan sanki fail gelmiyor. Şuna bak. Kimin teyzesi bağırıyor lan arkada?
Teyze değil lan. Yengem.
O açlıktan ölüyorum. Çabuk biri tipilesin.
Abi benim iki canım kaldı. Neyin kafasındasın?
Benim de üç yanımda.
Oğlum siz evin yakınlarında mısınız lan? Ben ölüyorum. Eşyalarımı alın.
At genç alırım ha, vermem söyleyeyim.
Durun lan.
Lan Onur bir dur oğlum, bir çıkalım lan şuraya.
Emre dur, ben merdiven koyacağım, korkma. Sen kır şu.
Lan oğlum bir dur bir dur ben çıkayım bir ya.
Ben ben itemleri attım. Herkes kendi yeni yeni itemler çıkarsın. Haydi bana görüşürüz.
Aa kırık taş.
Aa, yeniden doğdum.
Ya yardım edin ya Allah'ım.
Hani ayrım bu?
Bana oğlum.
Oğlum senin?
Lan bütün stickleri yemişler.
Stickler bende vardı ama bu kendi.
Bende dokuz tane var.
Anasını ya. Stick arıyorum, stick yok.
Silik mi yok?
Ha stick yok ha. Altında var ya oğlum.
<laughs>
Oğlum bak.
Neyse canlı yayındayız. Canlı yayın dedim.
Onur bir de videoda bak.
Canlı yayın dedim, ben susayım.
Al al tamam, kapa çeneni.
Oğlum.
Sabri diyeceğim de Sabri bile böyle yapmaz.
Ama oğlum canlı yayın çekiyorduk lan harbiden.
Oğlum siz Kamilsiniz ya.
Şşt, beyler bundan sonra
Susun lan, evi tamamlanmamış bir evde. Bu nasıl bir siperdir? Buraya giren creeper gö- göbek atıp lan.
ya oğlum dur bir. Bundan sonra ne yapalım biliyor musunuz?
Onur'un yaptığı süper bu kadar olur ya.
Şey yapacağız. E, herkese ayrı bir şey yapacağız. Mesela ilk önce sen Emre'yle veya benle canlı yayın yapacaksın. Sonra Emre'yle yapacaksın falan öyle. Bir de kendimizi de tanıtırız öyle de.
Oğlum benim zaten sekiz dokuz tane canlı yayınım var.
Allah aşkına söylemesen daha iyiydi. O canlı yayınları izlerken var ya, kırıldım kırıldım.
Oğlum buralarda her taraf çimen ya.
Bokluğundan, kö- kötülüğünden mi komikliğinden mi?
İkisi de.
Hastas.
Karma yapmışsın abi.
Kötülük.
O nasıl bir karmadır?
İşte oğlum yetenek.
Hala diyorum ya.
Ama vay eve bak ya, şey gibi. Bir de etrafa su doldurun, köpek balığı atın. İyice şeye dönsün.
İnsan mısın?
Şey, şeye.
Çocukları çağırırız.
Yalnız iyice şeye dönsün.
Akvaryum. Akvaryum. Su altı. Okey.
Emre sen nasıl bir insansın ya? Koyma dedim adama, Allah aşkına koyma dedim.
Tamam oğlum, bağırmayın lan.
Nasıl geçelim? Uçağın mı?
Merdiven yapacağım dedim. Fail.
Espri yaptı.
Başarısız.
Espri yaptı Emre.
Emre espri yaptı. Aa, ölüyor zannediyor.
Kıyamet kopuyor. Aa ben full set çektim. Alın fakirler takılın falan. Şaka lan şaka. Stick de attım, taş şeyler de attım, herkes alsın. İğne gel.
Lan kaç sana.
Ne oldu lan?
Boşuna küfür ettiriyorsun, günah girdiriyorsun ya.
Ya çocuğun yaptığı merdivende hayır yok ya.
Dur Emre dur. Emre arka plan sesini kapat diyorum hani.
Ya annesinin <laughs> ağzını kapatıyor.
Aynen. <laughs>
Bant ile.
Koli bandı falan.
Bir de hala takılı kalıyormuş.
Reklam yapmıyoruz. Ya Emre ne yapıyorsun sen ya?
Beyler vadiye bakın. Vadiye bakın.
Seni bir vadiye yapacağım.
Beyler diamond buldum desem ne dersiniz?
Yalan.
Oğlum bir dur.
Ya Emre yapma bir yapma.
İyi o zaman.
Bir şey yapacağım.
İnanmayan gelir.
Tamam yapma şöyle hareketler ya. Of.
Oh iron da varmış.
Ben adama siper yapıyoruz diyorum. Adam merdiven koyuyor. Emre Creeper yanıma geldi bu.
Aa skeleton, skeleton, skeleton.
Hopam. Creeper, Creeper'lardan korumak için yapıyor. Adam merdiven düşüyor Creeper gelsin diye.
Oh iron buldum la. İçim ferahladı.
Ha, o ayrımları var ya.
Oğlum paylaşacağım lan.
Paylaşma. Senden ayrım isteyen yok zaten.
Zaten dilenin demiyorum oğlum. Vereceğim diyorum şimdi.
Ya abi bir şey diyeceğim. Bunlar niye yanmıyor? Normalde meşe ağacıyla fırın yanıyordu.
Meşe ağacında fırın yanmıyordu oğlum.
Ha, odunla yanıyor.
Yok, odun yanıyor.
Ya.
Tamam mıyız?
Oğlum kömür getiriyorum, bekle ya.
Bir de bununla Minecraft oynuyoruz ha.
Ya abi beleşe kömür yapacağız diyoruz. Adam hala kömür götürüyorum diyor.
Oğlum odun kömürü yapma, odun kömürü daha kötü.
Ya niye daha kötü?
Daha farkı var işte. Bela bu ara kaç dakika oldu?
Ee, galiba altı falan.
Ya
Burada mı keselim, devam mı edelim?
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
oyna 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 oyna.
Eakgaming T R'nin bir başka bölümünde daha bitiriyoruz. Birazdan tekrar çekeceğiz. Zaten biz videoları üst üste çekiyorduk. Bu arada yatakları kim aldı?
Ben.
Evet arkadaşlar, herkes kendine iyi baksın. Gaming N T R'den bu bölümlük bu kadardı. Ama bugün hala devam edeceğiz. Üçüncü bölümü kaçırmayın, kaçırmayın. Kaçırırsanız yazık olur. Reklama bağladım. Evet arkadaşlar, herkes kendine iyi bak.